Merhaba Fikret Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Yeni bir kanal açtık sizin öncülüğünüzde. Bu kanal hakkında izleyicimize bir bilgi vermek isteriz. Sizden önce söze girdim, çok özür dilerim. Gündemi yorumlamak, Batı Avrupa'nın tarihinde Türklerin tarihini yorumlamak diye düşünüyorum. Bu gibi konulara gireriz diye düşünüyorum. Onun dışında bize anlatmak istediğiniz eminim çok çok şeyler vardır. Bunlardan hangisiyle başlamak isterseniz mikrofonu size bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii ki gündemi işlemek gerekiyor. Gündem geçmeden önce. Ondan sonra zaman fırsat bulursak, nasip olursa bu bir yeni yola çıkıştır. İlerleyen günlerde duruma göre Avrupa Türklerinin durumuyla ilgili, Türkiye'deki ve İslam alemindeki, Türk dünyasındaki gelişmelerle ilgili de görüşlerimizi beyan etmeye çalışırız. Biz bu çıktığımız yolda, yeni yolda inşallah seyircisi bol, anlayanı çok olan bir yayın yapmış oluruz. Umudumuz budur. Gayemiz burada görüşlerimizin kayda geçmesidir. Genelde görüşlerimiz ben dediydim noktasına gelmeden önce söylediğimiz görüşlerimizin gerçekleştiğini biliyoruz. O nedenle bu yayına çıkmış bulunuyoruz. Yarınlarda bakın biz bu uyarıyı yapmıştık. Bu noktaya gelineceğini önceden söylüyorduk dediğimizde elimizde bir belge olsun. Gelecek nesillere doğruların anlatılması, yalanların yarım doğrularla anlatılmasının önüne geçilmesi, hakikatin olduğu cıplaklığıyla bizim gözümüzden memleketini seven, milletini seven, diniyle ilgili bir problemi olmayan, tarihiyle ilgili bir problemi olmayan bir anlayışın gözünden olayların bütününü dünden bugüne görebilen, dünü anlayıp bugünü yorumlayabilen bir anlayışla elimizden geldiğince yorum yapmaya çalışacağız. Umarım yaptığımız bu hizmet istenilen noktaya ulaşır, gayeye ulaşır. Burada tek bir gayemiz var. İnsanımızın güdülmemesi, düşünen, fikreden, akleden insanlardan müteşekkil, şahsiyetli bir cemaat halinde geleceğe yürümesidir.
Şu anki gündeme dair, Türkiye'deki gündeme dair bir nokta seçmek isterim ama inanın çok kafa karıştırıyor yani müthiş derecede bizi oyalıyorlar gibi geliyor bana.
Evet. Şu anda Türkiye'de günlük gündem değişiyor. Hem de günde 3-4 tane gündem ortaya sürülüyor. Asıl gündemi unutturmaya yönelik gündemler olduğunu zannediyorum bunun. Üstüne gidilemeyen konular hasıl alt edilirken Ucu herhangi birine dokunmayan, dokunduğu zaman kendisine bir zarar vermeyecek konuların medyamız tarafından gündemde tutulduğunu görüyoruz. Mesela bir Dilan Polat olayı, işte fenomenler olayı veya en son rastladığımız bu futbolcularla ilgili milyon dolarlarla ilgili olaylar dikkat ediyorsanız belli seviyede tutuluyor. Ama günlük olarak köpürtülüyor. Devamlı yeni haberler varmış gibi, yeni yeni olaylar ortaya çıkmış gibi aynı olay günlerce, saatlerce konuşuluyor. Öbür tarafta asıl üzerine gidilmesi gereken yolsuzluk olduğu zaman, benzeri bir hadise olduğu zaman ya basın yasağı konuyor, yayın yasağı konuyor, ya mahkeme kararı çıkarılıyor. Hemen konu gündemden kapatılıyor. Tabii ki bu Türkiye'nin gündemiyle ilgili bugün konuşulan şeyler konuşulmasın demiyoruz. Onlar da mutlaka konuşulmalıdır ama asıl konuşulması gereken Türkiye şu anda nerede duruyor? Türkiye'nin bu gidişi nereye doğru sürükleniyoruz veya nereye şuurlu bir şekilde götürülüyoruz? Hakikaten bir planın parçası mıyız? Söylendiği gibi, gösterildiği gibi büyüyen bir Türkiye'den mi bahsediyoruz? Yoksa yarınlarda tekrar Sevr'e dönecek bir Türkiye'den mi bahsediyoruz? Lozan'ın 100. yılında gerçekleşen Lozan tartışmalarıyla geçen 100. yılın içerisinde Sevr'in konuşulduğu günlere doğru gittiğimiz bir Türkiye görenler var. Öbür taraftan uçtuğumuzu, efendime söyleyeyim, dünya lideri ülkelerden olduğumuzu söyleyen bir taraf var. Arası yok.
Arası yok.
Arası yok. Halbuki bizim ana konumuz tarafsız bir şekilde hakkaniyetle meseleye yaklaşmak ve o arayı göstermektir. Yani ne uçuyoruz ne de yerlerde sürünüyoruz manzarasından öte. Hakikat neredeyiz? Ne yapıyoruz? Yarınlarımız nerede? Bunun değerlendirilmesi noktasında ki böyle bir kanala ihtiyaç duyduğumuzu zannediyorum.
Evet.
Olayların bizim bir sıkıntımız var. Türk insanının birkaç sıkıntısı var. Birisi çok çabuk unutan bir toplumuz. İşte en son İsrail olaylarıyla ilgili boykot. Ben yaşım buna müsait. Bu kola dökme olaylarının, İsrail boykot olaylarının en az 10 defa yaşandığını bilen bir insanım. Bir hafta kolalar boykot edilir, fantalar boykot edilir, İsrail malları boykot ediliyormuş gibi görünür. Bir hafta sonra hiçbir şey olmamış gibi her şey unutulur, tekrar her şey kaldığı yerden devam eder. İşin bir bu boyutu var. İnsanımızın bu unutkanlığı boyutu var. Bir de işin resmi bir şeyler yapması gereken idarecilerin İsrail'le ilişkileri farklı, vatandaşa yönlendirdikleri görüntü farklı. Bir de işin bu boyutu var. Yani bunun bütünüyle göz önüne serilmesi gerekiyor. Yani İsrail'e karşı bir tavır alınacaksa, alınmalıdır, alınmamalıdır. Bunlar farklı bir hadise. Devletler arasındaki ilişkiler nedir? Devletler arasındaki ilişkiler neye göre olmalıdır? Aslında temel konuya inmemiz gerekiyor her şeyden önce. Yani bir ümmetçilik zihniyetiyle mi hareket etmeliyiz? Önce bizim milletimiz, devletimiz, devletimizin geleceği, noktasından mı hareket etmeliyiz? Ümmetçilik denen bir şey var mıdır? Hakikaten hiçbir zaman olmuş mudur böyle bir şey? Güç mü ümmeti birlik altında toplar yoksa ümmet birleşerek mi güç oluşur? Bunların tartışılması gerekiyor. Bunların hiçbiri Türkiye'de tartışılmıyor. Yani bir halifemiz olacak. Halife geldiği zaman bütün İslam toplumunu toparlayacak ve biz bu dertlerden kurtulacağız gibi sığ bir görüş vatandaşımıza pompalanmaya çalışılıyor. Hakikate baktığınız zaman böyle olmadığını görüyoruz tarihimizde. Yavuz Sultan Selim halifeliği aldığı için güçlü olmadı. Güçlü olduğu için halifeliği Mısır'dan aldı. Ve defalarca halife olmasına rağmen Osmanlı Devleti defalarca ihtiyaç duyduğu anda halifeliğin hiçbir faydasını getirmediğini gördük. Yani Mısır valimiz, bizi Mısır'a atadığımız Kavalalı Mehmet Ali Paşa, İngilizlerin kontrolünde Balıkesir'e kadar yürürken, Osmanlı topraklarını yürürken halifeliğin hiçbir faydası yoktu. O zamanki devletin başında da halife vardı. Ne Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı halife durdurabildi, ne de halifelik Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın bizim üzerimize yürümesine engel oldu. Kendi valimizin bizim üzerimize yürümesine engel oldu. Kaldı ki daha sonraki gelen yüzyıllarda Balkanların elimizde çıkışında ilk Balkan isyanları yapanların Müslümanlar olduğunu biliyoruz. Yani Arnavut Müslüman kardeşlerimizin olduğunu biliyoruz. O zaman da başta halife vardı. Keza Suudi Arabistan'da, Yemen'de yaşadığımız olaylar zaten hiç unutmamız mümkün olmayan hadiseler. Peygamberin soyundan geldiğine inandığımız şerif ailesinin devlet tarafından korunan, gözetilen, oraya vali olarak atanmış, şerif olarak atanmış şerif ailesinin İngilizlerle beraber olup Osmanlı'ya isyan ettiğinde, daha doğrusu ihanet ettiğinde başta halife yok muydu? Halifenin varlığı o gücü gösterebilmiş miydi? Demek ki burada konuyu tam manasıyla yerine oturtamamanın sıkıntısını yaşıyoruz. Yani siz güçlü olursanız, güçlü bir devlet, güçlü bir millet oluşturursanız, kendi içinizde birliği, beraberliği sağlarsanız, gerekli güçleri oluşturursanız, altyapı oluşturursanız, İslam toplumuna daha faydalı olursunuz, insanlığa daha faydalı olursunuz. İstediğiniz kadar humanizmden bahsedin, istediğiniz kadar ümmetçilikten bahsedin, istediğiniz kadar bilmem hangi dünya görüşünden bahsederseniz bahsedin, eğer bir gücünüz yoksa, bir güç yoksa sadece laf söylemiş olursunuz.
Güç yoksa faydası da yok.
Bugün bizim Müslümanları adeta sanal alemde, işte televizyonlarda, basın yayınımızda bütün Müslümanlar, ama bu sadece Türkiye'deki Müslümanlar, bütün Müslümanlar adeta sabah akşam 7/24 şeytan taşlatan insanlar haline getirdiler. 7/24 şeytan taşlıyoruz. Şeytanın bize nasıl yaklaştığıyla ilgili bilgi olmadan, o yerleri kapatmadan, şeytanın girişini engelleyecek şeyleri engel olmadan sabah akşam şeytan taşlıyoruz. Şeytan taşlayarak bir yere varmak mümkün değildir. Şeytan bir realitedir, vardır. Dolayısıyla müminin vazifesi şeytandan korunmanın yollarını öğrenmek olmalıdır. Şeytan taşlayarak bir yere varmak mümkün değil. Bütün olaylara bakışımız böyledir. Yani işte İsrail böyle yapıyor.
Ben 60 küsur yaşındayım. 50 yıldır İsrail böyle yapıyor. Yeni yapmıyor bunu. İsrail 50 yıldır katliam yapıyor. Fırsat buldukça katliam yapıyor, topraklarını genişletiyor. Dünya kamuoyunu tepkisini çekince biraz duruyor ama geri adım atmıyor. Orada duruyor, işgal ettiği topraklar onun oluyor. Sonra unutulduktan sonra konu tekrar saldırıya geçiyor. Belli yerleri işgal ediyor. Ondan sonra dünya kamuoyu konuyu gündeme çektiği zaman veya insanlar biraz daha olaylardan haberdar olup bu kadar da olmaz demeye başladığı zaman bir unutmaya terk ediyor. Kurulduğu günden bugüne kadar İsrail her hareketinde devamlı toprağını genişleterek bugünkü noktaya gelmiş bir devletten bahsediyoruz.
Buradaki bahsettiğimiz şeytan taşlamak, yani İslam aleminin bu olaylara karşı İsrail'i veya işte bu zalimleri ağızla, lafla, kelimeyle taşlamasından bahsediyoruz.
Sadece kelimeyle taşlamaktan bahsediyorum.
Sadece kelimeyle taşlama bahsediyoruz ama bilindik şeytan taşlama değil. O manada değil. Bu mecazi anlamda.
Şuurlu bir şekilde şeytan taşlamak dediğiniz şey şeytandan sakınmak demektir.
Evet.
Şeytanın önünü kesmek demektir. Yani orada şeytan taşlama dediğimiz şey sabah akşam şeytanın varlığından bahsedip onu lanetlemekle bir yere varılmıyor. Yani şeytandan uzak olmak için önce bir besmele çekmek gerekiyor.
Aynen.
Yani besmele çekmeden şeytanı kendinden uzak edemezsin. Bir duruş sergilemek gerekiyor. Yani şimdi İsrail devleti ne yapıyor? İsrail devleti zulmediyor, katlediyor, çocukları öldürüyor vesaire. İyi tamam da İsrail'in inancının gereği budur. Yani adamın inancında, kendi inandığı dininde siz onların çoluklarını, çocuklarını, kadınlarını, koyunlarını, mallarını öldüreceksiniz, hepsini katledeceksiniz diye emir var. Dininin emrini yerine getiriyor. Kendisine vaat edilmiş toprakların tekrar kendisine verilmesi için gayret gösteriyor. O kendi inancının gereğini yapıyor. Peki biz kendi inancımızın gereğini yapıyor muyuz? Bizim inancımız bize ne emrediyor? Biz o inancımızın emirlerini yerine getirdik de mi bu halde bulunuyoruz? Bu kadar Müslüman ülke olmasına rağmen bugün hala şikayetlenmekten başka bir şey yapamayan noktadayız. Mevzuyu burada tartışmak gerekiyor. Yani biz iddia ettiğimiz inançlarımızın gereğini yerine getiriyor muyuz? Hakkıyla onu yerine getiriyor da buna rağmen acize düşüyorsak o zaman inancımızla ilgili bir problemimiz olur. Oturur inancımızı tartışırız. Bugün birileri inancımızı tartışıyor. Gereksiz yere inancımızla ilgili sıkıntılar çıkararak Müslümanları o tarafa öteliyor. Birileri de boş hayaller satarak sizin düşünmenize gerek yok. İşte efendim sabrederseniz cennete ulaşırsınız noktasından insanları boş hayale doğru itiyor.
Din bu mudur? Bizim en azından bizim dinimiz bu mudur? Buralara girmek gerekiyor. Yani geniş konulara birden özet olarak girdiğim için konu bir yazboz düşünün. Bir yazboz, puzzle diyorlar. Bir puzzle düşünün. Puzzle'ın parçalarını önünüze dökmüşler. Bunu siz bir eski resim haline getirin diyorlar. Bizim o puzzle'ın parçalarını yerleştirebilmemiz için o bütünün resmini bir defa bir görmemiz gerekiyor. O bütünün resmini bir defa görelim ki o puzzle'ı ona göre yerleştirebilelim. Hayır, bize resmi göstermiyorlar. Resmin bütününü göstermiyorlar. Parçalarla uğraştırıyorlar. Biz yerleştiriyoruz. Bazı parçaları zorla oraya sokuşturmaya çalışıyoruz. Ondan sonra bakıyoruz, sona geliyoruz. Olmamış. Tekrardan bir başka hükümet geliyor. Onu tekrar döküyor. Veya bir başka görüş geliyor. Onu tekrar döküyor. Tekrar yerleştirmeye çalışıyor. Bütünü gördünüz mü? Resmi gördünüz mü? Siz ne yapmak istiyorsunuz? Yani millet olarak, ülke olarak, yani Türkiye Cumhuriyeti. 10 yıllık planı var mı? 50 yıllık planı var mı? 100 yıllık planı var mı? Ne yapmak istiyor? Nereye varmak istiyor? Bununla ilgili bir projesi var mı? Resmin bütünü. Tarihin gelen süreci içerisinde kendisinin tarihi sürecinden haberi var mı? Bugün oturmuşuz biz. Daha 100 yıl önce yaşanmış bir olay tartışıyoruz. Ya Abdülhamitçisiniz ya Atatürkçüsünüz. Ya ikisinden de olmak zorunda değilim ki. İkisi de benim tarihimin bir parçasıdır. İkisinin de kusurları konuşulur, güzellikleri alınır, devam ettirilir. İkisinin de hatası varsa açık açık konuşulur ve bu da düşmanlık değildir. Yani şimdi siz Abdülhamit Ulu Hakan mı, Kızıl Sultan mı? Arası yok. Birilerine göre Ulu Hakan, hiçbir kusuru yok. Koskoca Cumhurbaşkanı çıkıyor. Abdülhamit döneminde 33 yıl 1 kilometre toprak satılmamıştır diyor.
Yok, bir kilometre değil, daha az.
Yani bu ne?
<laughs> Bir çakıl taşı kadar bile verilmemiştir gibi.
Bir çakıl taşı verilmemiştir diyor. Ama bir tarihi hakikat var öbür tarafta.
Öyle bir tavrı vardı.
Abdülhamit sahip olduğumuz toprakların 3'te 2'si Abdülhamit döneminde elimizden çıkmıştır. Kıbrıs, basit bir örnek. Kıbrıs kiraya verilmemiştir, yani satılmamıştır, peşkeş çekilmiştir.
En basiti o.
Niye? Ruslara karşı İngilizlerden yardım almak, destek istediğimiz için. En borçlu olduğumuz anda işte efendim Abdülhamit Han büyük borçlar devraldı. Doğrudur. Çok büyük borçlar devraldı. Ama borcun içerisinde yüzerken, gırtlağımıza kadar borç içerisindeyken yeni bir saray yapmaya ihtiyacımız var mıydı? Yıldız Sarayı inşa edilmeye ihtiyaç var mıydı? Sarayımız mı yoktu? Yani neden o borçlar var iken saraylar yapılıyordu? Bunları konuşmayacak mıyız? Bunları tartışmayacak mıyız? Bunları tartışırsak Abdülhamid'e hakaret mi etmiş olacağız? O Abdülhamid'e Ulu Hakan diyenler Abdülhamid'i benim kadar sevmiş olamazlar. Mümkün değil. Onlar anlamıyorlar. Anlamadıkları şey sevilmez. İnsan bir şeyi seviyorsa sebebini de biliyor olması lazım. Ben tarihime gelmiş geçmiş insanın en kusurlusunu bile sevmekle mükellefim ama kusurlarını değil.
Hatalarını değil. O hataları ders almam gerekiyor. 33 yıl sahip olduğu toprağın 3'te 2'sini kaybetmiş bir padişahı tartışıyoruz. Ama nasıl tartışıyoruz? Ya Kızıl Sultan, yani istibdatçı, zalim yahut da Ulu Hakan. Ara kesinlikle yok. Her konuda. Mustafa Kemal'i tartışıyoruz. Ya Mason, Selanikli bilmem ne. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili Selanikli diyen insanlar Selanik'in o gün Osmanlı'nın toprağı olduğunu bilmiyorlar. Sanki Selanik bugün Yunanistan'da olduğu için Selanik olunca dışarıdan gelen biri gibi gösteriyorlar. Selanik senin bir vilayetin o zaman. Selanikli'den gelen insanların hepsinin dışarıdan başka milletten olması mı gerekiyor? Bir yandan geçiyorsun, Çanakkale'de Suriyeliler de var diyorsun. Bak Suriyeliler gelmiş buraya, Çanakkale'de bizim için savaşmış diyorsun Suriyelileri savunurken. Öbür taraftan bu Selanikli diye dışlıyorsun. Ya Selanik de Osmanlı'nın toprağıydı, benim toprağımdı o zaman. Suriye de benim toprağımdı. Suriye'den gelip Çanakkale'de savaşmadılar. Devletleri için geldiler orada savaştılar ki gelenler de zaten Suriye'nin içerisinde yaşayan evladı Fatihan grubuydu. Selanik'te de evladı Fatihan yaşıyordu. Kosova'da da evladı Fatihan yaşıyordu, hala yaşıyor. Yani bu tarihi gerçekleri bilmeden insanımızın önüne bazı şeyler, parçalar konuyor. Puzzle'ın parçaları konuyor ve onunla kapıştırılıyor. Hani derler ya, İstanbul'un fethe gelindiğinde papazlar şeytanın dişi mi erkek mi olduğunu tartışıyormuş diye bir meşhur söylem var ya.
Evet, öyle meşhur bir hikaye var.
Ha, memleket etrafında alev alıyor. Memleketin etrafı alev halinde şu anda. Sevr'in konuşulduğu bir döneme gelmişiz. Türkiye Sevr'e doğru itiliyor diye konuşulduğu bir döneme gelmişiz. Biz hala şeytanın dişi mi erkek mi olduğuyla ilgili tartıştırılıyoruz. Ya dini konuda ayrıştırılıyoruz, ya milli konuda ayrıştırılıyoruz. Mesela dün gündemde tartışan iki arkadaşı seyrettim ben. Ünlü iki kişi. Birisi işte memlekette işte Alevilere, Kürtlere efendime haksızlık yapılıyor diyor. Öbürü de diyor ki kardeşim Alevilere, Kürtlere haksızlık yapılmıyor. Ayrım yapılmıyor. Yani bize, bizim durumumuz Türk Sünni olarak benim durumum onlardan daha iyi değil. Onların da tepesinde zenginler var, bizim de tepemizde zenginler var diyor. Tartışmanın şekline bakar mısınız? Yani olaya grup hakları noktasından yaklaşılıyor. Neden olaya insan noktasından yaklaşmıyorsun? Sizin dininizin gereği bu. Dininiz asla grupsal bir yaklaşımı size emretmiyor. İnsansal yaklaşacaksınız, hak noktasından yaklaşacaksınız. Hakkı yenen bir insanın yanında olacaksınız.
Hak yiyen insanın karşısında olacaksınız. Bunu yaparken hakkı yenen insanın hangi milletten, hangi gruptan, hangi şeyden olduğuna bakmayacaksınız. Hak yiyenin de karşısında dururken kimden olduğuna bakmayacaksınız. Sizden de olsa hak yiyorsa karşısında olacaksınız. Benim dinim bu. Dolayısıyla böyle bir din anlayışı içerisinde grupçuluğun bir mantığı olur mu? Aleviciliği, Hacı Bektaşi grubunu yok, Kürdü yok, bilmem neyi tartışmanın bir manası olur mu? Eğer birine zulmediliyorsa, birilerine zulmediliyorsa, hangi sebeple olursa olsun, haksız yere birilerine zulmediliyorsa, orada sebep konuşulmaz ki zulmeden insanın niye zulmettiğiyle ilgili hesap sorulur. Mazlumun da yanında durulur. Olay neden buradan yaklaşmıyoruz? Neden grup hakları noktasından yaklaşarak bir zamanlar işte işverenler işçileri birbirine düşüren komünist anlayışın proletaryayla kapitalistlerin kavgası şeklinde insanları birbirine düşüren anlayışın oyununun aynısını bir benzerine bugün düşüyoruz. Neden grupsal çatışmaları körüklüyoruz? Neden meseleye hak noktasından, insan noktasından bakmıyoruz? Eğer Müslümansak.
Bütün dünya bakmıyor ama.
Bütün dünyanın bir rolü var ama tekrar puzzle'ın parçası dedim. Yani işte oradan bütün dünya dediğimiz dünyaya gireceğiz. Dünya kim? Dünyayı bugün kimler yönlendiriyor? Bu dünyayı yönlendirenlerin uzun vadedeki emelleri ne? Kısa vadedeki gayeleri ne? Bunları görmeden, Türkiye'yi orada bir yere oturtmadan Türkiye nereye sürükleniyor, nereye götürülüyor bunu anlamak mümkün değil ki. Mesela işte efendim falan grubun başındaki adam oturmuş, Amerika ile anlaşmış. Amerika ona bazı şey vermiş, yürü kulum demiş. O da yürümüş, bir yerlere gelmiş. Amerika'nın bir projesini uygulamakla övünüyor. Doğru mu? Doğru. Türkiye'de böyle bir iki tane grup var. Tek grup değil. Bugün tek gruptan bahsetmiyorum. Yani yol açtılar, biz iktidara geldik veya yol açtılar, biz güçlendik. Şimdi Amerika sana yolu niye açar? Niye açar Amerika sana veya bir başka ülke sana yolu niye açar? Senin niye bir ülkenin iktidarıyla uğraşın? Neden mesela Mısır'da demokratik yolla iktidara gelen Mursi'yi devirirken Amerika'nın gıkı çıkmıyor da onu devreni destekliyor da bir başka yerde biz demokrasi getirdik, diktatörü deviriyoruz gibi bir mantıkla yaklaşıyor. Buradaki tezatı, ikiliği görmüyor muyuz? Görmememiz için yani kör olmamız gerekir. Gözümüzün önünde oynanıyor bu oyunlar. Demek ki burada mevzu demokrasi yok, efendime söyleyeyim diktatörlük vesaire değil. Burada mevzu nedir? Oradaki ülkenin geleceğiyle ilgili bir plan yapılmıştır. Öbür ülkenin geleceğiyle ilgili farklı bir plan yapılmıştır. O plana uygun olan iş neyse ona göre hareket ediliyordur. Devletlerin neyi vardır? Çıkarı vardır. Dostlukları yoktur. Çıkarlarının gereği neyse onu yaparlar. Peki bu çıkarlar nedir? Bu çıkarlar bugün için neydi? Dün neydi? Yarın ne olacak? Neyin peşinde bu insanlar? Bu tür konulara dikkat edilerek Olaylara bütüncül bir yaklaşım içerisinde bakılması gerektiğine inanıyorum. Umarım yanlış anlaşılmamıştır konu. Yani birini yüceltip birini yerinin dibine iterek tarihi şahsiyetlerimizle bir hesaplaşmaya girmenin bir mantığı yoktur. Tarihimizle bir hesaplaşma yaşamalıyız. Tarihimiz doğru bir şekilde öğretilmeli ki bugün ne yaşıyoruz onu anlayabilelim. Şimdi Abdülhamit Han kendisini iktidara getirmek isteyen insanların kendisine gelip oturup kendisiyle pazarlık yaptığı bir handır. Yani amcanı devireceğiz, seni başa getireceğiz, sen de bizim şu isteklerimizi yerine getireceksin demişlerdir. O da bunu kabul ederek başa geçmiştir. Doğru mudur? Doğrudur. Peki o kendisini başa getirenlerin kimler olduğu biliniyor mu? Hayır, oraya hiç girilmiyor. Abdülhamid'i deviren 5 kişinin arasında 2 tane Ermeni varmış da işte Abdülhamid'i bunlar devirmiş, böyleleri devirmiş. Ama o devlet o hale kim tarafından getirildi? O meclis kurulduğunda bu meclis Türk meclisidir diyen mebuslara karşı çıkıp burası Osmanlı Bankası ne kadar Türkse o kadar Türktür diyen aynı Ermeni Emil Karasu değil midir? Aynı kişiler iktidara getirirken, pazarlık yaparken iyidir de iktidardan götürüp başkasıyla pazarlık yaptığı için iktidardan götürürken kötü müdür? Yani buradaki mantığı, buradaki yanlış şeyi, anlayışı bir düzeltmemiz gerekiyor. Yani bir devletin başındaki birileriyle oturur, konuşur, anlaşır, belli bir idare yapar, bir yere gelir, güçlenir. Ondan sonra da onların dediklerini yapmaz. Bu araya kadar yaptığı şeyler ne olacak? Bunları nasıl tamir edeceğiz? Mesela bugünkü hükümetin iktidara geldiğinde Avrupa Birliği yeli estiriliyordu. Bugün şimdi kimse hatırlamıyor. O yılları bir hatırlayalım şöyle. Girdik gireceğiz bugün yarın eli kulağında bir Avrupa Birliği rüzgarı estiriliyordu. Hem de fırtına şeklinde estiriliyordu. Biz o zaman ne diyorduk? Hayır, almayacaklar diyorduk. Almayacaklar. Yeni birini buldular mı bir rüzgar estiriyorlar. Karşılığında bazı tavizler koparıyor. Ondan sonra da kapıyı tam kapatmıyorlar. Bir sıkıntı çıkarıyorlar ve meseleyi unutturuyorlar. Öyle olmadı mı? Öyle oldu. Yani zinanın ana eşi suç olmaktan çıkarılmasını CHP veya MHP veya bir başka siyasi parti yapmış olsaydı, onların zamanında olsaydı ne olurdu?
Kıyamet kopardı.
Ne kafirlikleri kalırdı, ne dinsizlikleri kalırdı, ne bir şey. Ama Avrupa Birliği istediği için bu hükümet tarafından yapıldı, konuşulmuyor bile. Domuzun mutfak hayvanı olarak kabulü, ziraat hayvan olarak kabulü bir başka şey tarafından, hükümet tarafından sokulsaydı şeye, yasalara, Kıyamet koparılırdı. Ama bu hükümet tarafından sokuldu ve Türkiye'nin her tarafı domuz çiftlikleriyle doldu. Bugün yediğinizin içtiğiniz içinde domuz olup olmadığını bir de Avrupa gibi de olmadığımız için, üstte de yazılmadığı için ne yiyip ne içtiğinizi bile bilmiyorsunuz. Şimdi bunların konuşulmaması mı gerekiyor? Bunlar nasıl bir oyundur? Yani verdik, verdik, verdik tavizleri, geldik bir yere kadar. Artık taviz veremeyecek noktaya geldiğimizde onlar usta bir şekilde ipi geliyorlar. Yeni birini bekliyorlar taviz verecek. Demek ki bunların başından görülmesi gerekiyor. Yani şu sadece Avrupa Birliği mezramızı konuşacak olsak, öyle zannediyorum ki 10 tane program çıkar burada. Mesut Yılmaz zamanındaki tavizler ve sonucu. Tansu Çiller zamanındaki tavizler sonucu. Öncesinden Özal zamanındaki tavizler, hatta Turgut Özal Avrupa Birliği'ne girebilmek hevesiyle yazdığı kitapta Türkiye'de yaşayanların Türk olmadığını iddia edecek, Türklerin aslında Yunan kültüründen geldiğini iddia edecek kadar ileri gitmişti. Kendini bu kadar inkar etmişti. Bunlar realite değil mi? Realite. Neyin karşılığı? Avrupa Birliği'ne girmek için. Girebildik mi?
Maalesef.
Herhangi bir yere geldik mi? 50 yıldır. Daha dün komünizmin kontrolünden çıkan Bulgaristan girerken, daha dün komünizmin boyunduruğundan ayrılmış olan Macaristan yapısı girerken, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmemesi için ortaya koydukları gerekçelerin inandırıcılığı var mı? Yani Bulgaristan veya Macaristan Türkiye'den daha demokrat, Türkiye'den daha kanunları yerinde, ekonomisi daha düzgün bir ülke midir? Yani bunun tartışmaya bile gerek görmüyorum. Avrupa Birliği nedir bunu anlamadan siz oraya gireceğiz diye uğraşıyorsanız işte böyle yanlışlara düşersiniz. Verdiğiniz tavizlerle kalırsınız. Her gün bir şeyi bir yerleri kaybederek bir noktaya doğru itilirsiniz.
O zaman şöyle diyebilir miyiz Fikret Bey? Köklerimizi bir görmemiz gerekecek.
Geçmişi bir bilmemiz gerekiyor.
Temele ineceğiz.
O önümüze koydukları, bize yapın diye önümüze koydukları puzzle'ın parçalarının ana resmini mi görmemiz gerekiyor? Bu ne? Önce bir onu görmemiz lazım. Biz hangi resmi yapacağız? Yani önümüze parçalar konmuş da bu neyin resmi? O resmi bütününü bir görelim önce. Mesela Amerika bu dünyada hangi rolü oynuyor? Hangi inancı temsil ediyor ve hedefi ne? İşte Avrupa Birliği'nin çıkış noktası ne? Büyük Avrupa Projesi ne? Bu Büyük Avrupa Projesi'nin kurucusu kim? Düşüncesi kim? Nereden çıkıyor? Ve bunun peşinde giden Napolyon'u da Hitler'i de bu projenin peşinde yürümüşlerse bu proje nasıl bir proje? Mesela tarihimizde öğreniyoruz işte 13 tane Haçlı Seferi var. Anadolu'da Türklerin bağrında sönen 13 tane Haçlı Seferi. İslam alemini kan ve gözyaşına boğan. Hakikaten 13 mü Haçlı Seferi? O 13 Haçlı Seferi'nden sonra Haçlı Seferi hiç olmamış mıdır? Mesela Birinci Dünya Savaşı bir Haçlı Seferi değil midir? Eğer öyle değilse Kudüs'ü işgal eden İngiliz albayın Selahaddin Eyyubi'nin kabrine ayakkabısını koyarak Haçlı seferleri bugün sonuçlandı ey Selahattin demesi nasıl izah edeceğiz? Demek ki karşıda bu şuur var. Bizde yok. Biz orada Haçlı Seferi saymıyoruz. Ama adam o zihniyetle devam ediyor. Mesela Irak'a saldırırken Bush'un ağzından kaçırdığını biz savunuyoruz güya Bush'u korumak için. Ağzından kaçırdığını söylediğimiz Haçlı Seferleri başlamıştır sözü bir tesadüf müdür? Hakikaten ağızdan kaçırılmış mıdır? Nedir bu Haçlı Seferleri? Bu Haçlı Seferlerinin nihai hedefi nedir? Türkiye burada nereye oturuyor? Bunları ve bunun gibi işte İsrail'i konuşuyoruz. İsrail gerçeği nedir? İsrail oraya ne zaman getirilmiştir? Yahudilerin 2000 yıllık geçmiş tarihleri nedir? Nasıl bir sürgün yaşamışlardır? Bu sürgüne onlara kimler yaşattırmıştır ve kimlere karşı kim beslemektedirler? Oraya bugün hangi sahiplerle gelmişlerdir? Kimin sayesinde gelmişlerdir? Ve bugün orada ne yapmaya çalışıyorlar? Bu vaat edilmiş topraklar nedir? İnançlarının bir parçası mıdır? Bunları anlamadan orada yaşananları bir bugün efendime söyleyeyim bir bölgeyle ilgili, yarın bir başka bölgeyle ilgili mevzuymuş gibi anlarsak. Yani bugün İsrail bu kadar futursuzca hareket ediyorsa, bunun altında birilerinin Arap Baharı dediği bizim için bir Arap hezimeti olan o hareketlerin varlığının hiç mi rolü yok? Suriye'nin bugün parça parça oluşunun hiç mi rolü yok? Suriye önceden neden bu parça parça hale getirildi? Mesela İsrail karşısında diş gösteren ülkelerden biriydi. Mısır neden böyle bir hadise yaşamak zorunda kaldı? İsrail'e karşı iyi kötü direnen ülkelerden biriydi. Yani bunların bütünü içerisinde değerlendirilmesi gerekiyor. Ben o kanaatteyim.
Bütün bunları ilk programımız olduğu için bir geniş bir portre çizdiniz. Bunları teker teker inşallah haftadan haftaya bir veya iki program olmak suretiyle yayınlayacağız inşallah.
İnşallah.
İzleyicilerimizden o zaman şöyle bir şey rica edelim. Ben gerçi kameranın arkasındayım ama gene de sesim iyi gidiyor. Kanalımızı beğenmelerini, yorum yapmalarını ve abone olmalarını, hatta ve hatta sosyal ağda paylaşmalarını rica edelim. Fikret Bey, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Yorumları bizim için yol gösterici olacaktır. Çünkü biz yorumları şey olarak almıyoruz. Bundan sonraki programımız için yol gösterici olacaktır yorumlarımız. Bu memnun oluruz yorum yaparlarsa.